Bu cümlede altı çizili sözün anlamı aşağıdakilerden hangisiyle karşılanmaktadır diye sormuş. Son yıllarda tiyatromuzda gözle görülür bir değişme ve gelişme yaşanmaktadır. Yani gözle görülür bir gelişme bariz bir gelişmedir, belirgin bir gelişmedir. Çünkü gözle görülür demek somut olan, belirli olan demektir. O da belirgin ya da bariz anlamlarına gelecek şekilde kullanılır arkadaşlar. Bu cümlede altı çizili sözle yazarın tarihe bakış açısıyla ilgili anlatılmak istenen hangisidir? Değerli öğrencilerim, önce şu çağdaş kelimesine bir odaklanalım. Çağdaş kelimesinin iki tane anlamı var. Biri asri, diğeri de muasırdır. Hani Atatürk'ün muasır medeniyetler seviyesine çıkmak diye bir sözü var ya. Oradaki muasır çağdaş ya da asri demektir. Bu aklımızda kalsın. Yan bilgi, özellikle şu muasır çok kullanılır ÖSYM sorularının içerisinde. Hadi başladım. Osmanlı tarihini her kesimden okura tanıtan, bakın Osmanlı tarihini her kesimden okura tanıtıyor. Böyle bir amacı var. Eski tarihimizi herkese tanıtıyor. Onu sevdiriyor. Çağdaş zamanda yaşatıyor. Yani Osmanlı tarihini alıp gelip çağdaş zamanda, şu zamanda, yani bugün günümüzde yaşatıyor demek. Tamam, devam ediyorum. Şiir, çocuk romanı ve hikayelerin yanı sıra tarihi romanlar da yazıyor. Anladık olayı biz. Evet, hemen cevabımıza gelelim. Geçmişe sahip çıkıyor. Yani geçmiş dediği nedir? Osmanlı tarihine sahip çıkıyor. Onu günümüzde ne yapıyor? Tanıtıyor. Bakın çağdaş zamanda yaşatıyor. Yani çağdaş zamanda insanlara tanıtıyor. Hocam diğerleri niye olmaz? Hemen kısaca açıklayayım. Geçmişe saplanıp kalması olumsuz bir durum. Yani sadece geçmişe saplanıp kalmış ve bugüne gelmemiş değil. Bugün de yeni şeyler yazmaya çalışıyor ama geçmişi de unutmuyor. Günün değerlerine geçmiş yargılarla yaklaşıyor. Bugünü geçmişteki gibi değerlendiriyor demiyor. Yani geçmişin perspektifinde bugünü değerlendirdiğini söylemiyor. Yine bu da gitti. Modernleşmenin yani çağdaşlaşmanın, tamam bu uyumlu, tarih bilinciyle olacağına inanıyor. Böyle bir bilgi de yok. Yani modernleşme sadece tarih bilinciyle olur falan demiyor. Sadece eskiyi bugün tanıtma derdinde. Tarihini bilmeyen ulusların yok olacağı, yine yok olacağına dair bir bilgi de yok yukarıda. Bunlar hep yorum katılmış. Onun için cevabımız Bursa olacak. Bu parçada geçen olaylara büyüteçle bakmak sözüyle anlatılmak istenen hangisidir? Değerli öğrencilerim, önce şu kelimeleri gerçek anlamıyla düşüneceğiz. Büyüteçle baktın. Bakın yaklaştırdın, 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 yaklaştırdın. Ana her türlü detayını gördün. Çok büyüdü. Yani her Küçük detay büyük hale geldi demektir. Yani bir şeye büyüteçle bakarsan en küçük detayını bile ne yaparsın görürsün. Onun için zaten cevabımız ayrıntıları görmeye odaklanmak. Ama yine de biz yukarıyı okuyalım. Günlük yaşamdaki olaylara büyüteçle bakan sanatçı her gün gördüğümüz halde hiç fark edemediğimiz nice durumu gözler önüne seriyor. Bakın büyüteçle bakıyor, her gün gördüğümüz ama fark edemediğimiz nice durumu, detayı gözler önüne seriyor. Yani belirgin hale getiriyor. Böyle olunca da yaşamı, duyguları, hayalleri sorgulamaya yöneltiyor diyor vesaire. İnsanın iç dünyasına eğilmek, böyle bir bilgi yok. Özgün bakış açısı, yani kimseye benzemeyen diyor. Özgün kimseye benzemeyen, kimsenin ayak izinden yürümeyen demek. Böyle bir bilgi yoktu. Gerçekleri abartarak anlatmak değildir. Büyüteçle bakıyor. Yani daha yakından bakıyor. Abartı anlamı yok. Hayata nesnel yaklaşmak, yani tarafsız, kendi duygu düşüncelerini katmadan yaklaşmış diyor. Böyle bir şey de yok. Ayrıntıları görmek olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözler aynı anlama gelmemektedir diye soruyor. Unutulmuş bir eser. Değerli öğrencilerim, unutulmuş demek artık okunmayan, hiçbir şekilde göz önüne gelmeyen demektir. Anlaşılmayanlar mezarlığı. Anlaşılmayan demek unutulmuş demek değildir. Anlaşılmayan sanatlı kalıpların olduğu ve okurun zorlandığı anlamına geliyor. Onun için bu ikisi aynı anlamda değil. Ancak diğer şıklar çok güzel, dikkat edelim. Yalınlık diğer adıyla sadeliktir. Yani söz sanatı ya da süsün olmamasıdır. Notumuzu alalım. Yalınlığa önem veriyor. Yani süslü anlatımdan kaçınıyor. Bu ikisi aynı şeydir. Dikkat edelim. Yalınlık, sadelik, söz sanatı ya da süsün olmamasıdır. Devam edelim. Daha önce gidilmemiş yollardan yürümüş. Bakın bu kelime çok çıkıyor. Daha önce gidilmemiş yollardan yürümüşse yani kimsenin ayak izine basmamış, kimseye öykünmemiş demektir. Yani kimseyi taklit etmemiş demektir. Hemen bakıyorum. Yalnız kendine özgü nitelikleri olan, yani kimsenin gittiği yoldan yürümemiş, özgün demektir. Onun için bu ikisi de birbirini karşılıyor. Hak ettiği değeri görmemiş, gereken önem verilmemiş karşılıyor. Kaleme almak demek yazmak demektir. Bu da karşılıyor. Burada yalınlık, sadelik, süssün ve söz sanatının olmaması, bu kelime önemli. Dikkat edelim. Bu parçadaki altı çizili sözü anlamca karşılayabilecek kullanım hangisinde vardır diye soruyor. Değerli öğrencim, şu vesvese kelimesinin eş anlamlarına dikkat edelim. Vesvese kelimesinin eş anlamlarından biri vehimdir. ÖSYM bu vehim kelimesini kullanır. Hatta Necip Fazıl'ın beklenen şiirinde geçer. Bırak vehmimde gölgeni, gelme artık neye yarar? Buradaki vehim kuruntudur. Yani tereddüttür, şüphedir vesaire.
Vesvese, vehim, kuruntu, şüphe bunlar eş anlamlıdır. Cevabımız C şıkkı olacak. Kuruntu, tereddüt gibi anlamları var. Ama burada birkaç kelime daha var. Onları da söyleyeyim. Kadim kelimesi bizim için çok kıymetli. Hani kadim dostlarımız var deriz. Yani eskiden beri var olan, hep bizimle olan insanlar için kullanılır. Burada kadim bilgi ta eskiden beri var olan, süregelen anlamdadır. Bu kelimeye de dikkat edelim. Cevabımız C şıkkı olacak. Bu parçada altı çizili sözle anlatılmak istenen hangisidir diye sormuş. Çok güzel, çeldiricileri güçlü bir soruydu. Hadi bakalım yukarıdan başlayarak gelelim. Bu yazarımızın sevdiği romancılar arasında Stendhal'ı, Kafka'yı, Laclos'u, Simon Sinas elbette ki itirazım olamaz. Yani yabancıları say kardeşim, benim bununla ilgili bir problemim yok. Ancak saydığı uzun yazar listesinde, bakın uzun yazar listesi, buraya odaklanın. Uzun yazar listesinde tek Türk yazarın bile bulunmaması onunla ilgili bana şunu düşündürüyor. Yani hep yabancı yazarlar, hep yabancı yazarlar. Niye Türk yazarlar yok kardeşim diyor. Onun paltosu %100 ithal kumaştandır. İthal demek dışarıdan alınan demektir. Yani diyor ki bu adam sadece paltosu dediği nedir arkadaşlar? Giyimi, biçimi, dış dünyası, tarzı. Bu adam sadece yabancıların tarzıyla anlatmış. Sadece yabancı anlatı geleneğini takip etmiş diyor. Yani kendi toplumuna uzak kalmış. Bakın kendi anlatı geleneğinden, anlatı dediği nedir arkadaşlar? Anlatıyı kim yapar? Yazarlar yapar. Kendi yazar geleneğinden faydalanmamış diyor. Kendi edebi geleneğinden, yazın geleneğinden yararlanmamış diyor. Peki niye A olmaz? Ulusal tarihe uzak olduğunu diyemez miyiz? Evet, ulusal bir şeylere uzak. Ulusal yazın kısmına, edebiyat kısmına uzak. Ancak tarih yok. Tarihe uzak diyemeyiz. Anlatımının öykünmeyle kurulduğuna, öykünme başkasını taklit etmek, başkasına benzemek demek. Evet, Avrupa'ya öykündüğü söylenebilir ama yani anlatımını onunla kurmuş. Bunu anlatmak istemiyor. Türk tarihine uzak, Türk edebiyatına uzak olduğunu söylüyor. Onun için bu da olamaz. Evrensel bir dil ve anlatım yakalandığında bu övgü, yani tüm dünyaya hitap edebilmiş diyor. Böyle bir bilgi yukarıda yok. Duruluktan uzaktır diyor. Duruluk bir metinde gereksiz sözcüğün olmaması. Bunu not alalım, önemli. Duruluk bir metinde gereksiz sözcüğün olmamasıdır. Burada öyle bir şey de söylemiyordu. Cevabımız E şıkkı olacak. Bu cümlede geçen anlatının kendisine eğilmek. Yani eğer bir roman anlatıyorsa onun kendisine eğilmek. Bir hikaye anlatıyorsa sadece o hikayeye odaklanmak anlamına gelen bir unsur olmalı. Hadi yukarıyı da okuyalım.
Üst kurmaca yapıtlar yaşama değil de anlatının kendisine eğilir. Konu olarak romanı irdelerken gerçeklikle kurmaca arasındaki ilişkiyi gündeme getirir ister istemez. Zaten cevabı ilk başta söylemiştik. Metnin oluşum sürecini ele almak, yani sadece anlatının kendisine odaklanmak, sağa sola bakmamak. Yazarın yaşamını konu almak, yazarın hayatını konu aldığını söylemiyor. Anlatıya odaklanıyor. Eğer anlatıcıya odaklansaydı o zaman yazara odaklanmış olurdu. Biçimden çok içeriği önemsemek, yani anlatımı değil de konuyu önemsiyor diye bir bilgi yok. Yazarı roman kişisine dönüştürmek yine anlatıcıyla alakalı, yani yazarla alakalı değil anlatıyla alakalı bir şey. Gerçeği düşle harmanlamak, harmanlamak aynı potada eritmek, yoğurmak demek. Ama gerçekle düşü, yani gerçekle hayali birlikte işlemiş de demiyor yukarıda. Onun için cevabımız Denizli olacak. Bu cümlede amaçla aracı karıştırmak sözüyle anlatılmak istenen hangisidir? Değerli öğrencilerim, şimdi şöyle bir şey düşünün. Düşünün ki siz amacınız sınavı kazanmak. Bakın, sınavı kazanmak diye bir amacımız var. Bu bizim neyimiz? Amacımız. Amacı buraya yazdık. Peki araç ne burada? Araç ise Hız Yayınları Soru Bankası. Peki burada bizim için önemli olan sınavı kazanmak mı yoksa Hız Yayınları mı? Bizim için önemli olan sınavı kazanmak. Asıl amacımız bu bizim. Araç ne? Hız Yayınları. Siz getirir Hız Yayınlarını sınavı kazanmanın önüne koyarsanız burada bir yanlışlık olur. Bir terslik olur değil mi? Çünkü amaca ihanet etmeyeceksin. Şimdi burada diyor ki amaçla aracı karıştırmak. Yani hangisini daha çok önemseyeceğine karar verememek. Şimdi yukarıya gidelim. Şiir yazarken dile özen göstermek gerektiğine ben de katılıyorum. Tamam, dile önem gösterelim şiir yazarken. Eyvallah, problem yok. Ancak öyle şairler var ki amaçla aracı karıştırıp burada amaç ne? Şiir yazmaktır. Araç ne burada? Dile önem vermek. Bunu karıştırıyorlar ve şiiri yalnızca bir dil cambazlığı olarak görüyorlar. Yani amacı şiir yazmaktı ama döndü dil cambazlığına. Sadece dili önemseyerek şiir yazmaya odaklanıyor. Onun için cevabımız E olacak. Şiiri söyleyiş güzelliği yaratmak için yazmak. Yani sadece dil cambazlığı yapmak için şiir yazıyor. Bu da araçla amacı karıştırmak oluyor. Diğerlerine de bakalım. Özgün bir dil arayışında olmak. Özgün kimseye benzemeden yazmak, yani kendine has olmak diyor. Yukarıda öyle bir bilgi yoktu. Anlaşılır bir söyleyişten uzaklaşmak. Anlaşılır bir söyleyiş, yani mecazlı şeyler kullanıyor gibi bir kalıp da yok burada. Anlatımda sanatsallığı önemsiyor ama işte ne diyor burada? Şiirin söyleyiş güzelliğini yaratmak için yazmak. Amaç güzelliği yaratmak için yazmak. Yani aracı amaç haline getirmiş. Onun için cevabımız Edirne olacak arkadaşlar.
Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı yay ayraç içinde verilenle uyuşmamaktadır diyor. Burada çok güzel kelimeler var. Arkadaşlar beylik laflar, beylik sözler. Bu sanki çok güzelmiş gibi gelir birçok öğrenci. Diyor hocam beylik laf çok güzel. Koskoca beyin lafı. Hayır öyle değil. Beylik laflar demek sıradanlaşmış, etkisini kaybetmiş, basma kalıp demektir. Onun için bunu hemen not et. Çok önemli. Beylik laf, beylik söz basma kalıp olan etkisini yitirmiş demek. Ya sınavda ya denemelerde karşına gelecek. Bunu kenara koyduk. Modernize etmek yenilemektir. Hani modern dünya yani yenilikleri getiren dünya demektir. Onun için modernize etmek yenilemektir. Harmanlamak ve kıyaslamak. Kıyaslamak karşılaştırmak demektir. Yani iki şeyi birbiriyle karşılaştırmak. Bu kitap bu kitaptan daha iyidir. Bu kıyaslama. Harmanlamak ise bakın geçmiş ve bugünü harmanlamış. Yani ikisini aynı potada eritmiş. İkisini aynı noktada buluşturmuş. İkisini karıştırmış. Hani mix etmiş diyorlar ya mutfak robotları için. İşte onun gibi karıştırmış, iç içe geçirmiş demek. Onun için harmanlamak, kıyaslamak demek değildir. Haddini aşmayan ölçülüdür. Haddini aşma kardeşim falan diyor ya. Yani ölçülü ol demek. Eleştirilerini renkli bir şekilde yapmış. Hani renkli olan şeyler nedir? İlgi çekicidir. Bu da önemli. Bu renkli kişilik ya da renkli eserler bunlar ilgi çekici demektir. Bu hali de doğrudur. Cevabımız C şıkkı olacak. Bu cümlede altı çizili sözle aşağıdakilerden hangisi söylenmek istenmemiştir? Bu kanı artık sönüp gidecektir. Kanı demek düşünce ya da inanç demektir. Bu kelime paragrafın ya da sözcükte anlamın birçok yerinde karşına gelecek. Mesela anlatım biçimlerinde kanıları değiştirme vardır. Tartışmacı anlatım için kullanılır. Kanıları değiştirme inançları, düşünceleri değiştirmek demektir. Diyor ki bu kanı artık sönüp gidecektir. Yani eskiden vardı ama artık olmayacak diyor. Ama yukarıyı bir okuyalım. Çoğu araştırmacı Refik Halit'in yazdığı romanların edebi değer taşımadığı, ticari kaygıyla yazıldığı kanısındaydı. Böyle bir inançları varmış. Neyse ki bugün bu kanı artık sönüp gidecek. Yani artık eski düşünceyi kabul etmiyorlar artık. Hatalı anlayışın değişti. Evet, eskiden ticari kaygıyla yazdığı düşünülüyormuş ama artık yok olacak. Bu hatalı anlayış değişecek. Bir konuda farklı düşüncelerin oluştu. Evet, eskiden ticari olarak yazıldığı düşünülüyordu. Artık öyle düşünülmüyor. Farklı düşünceler var. Yeni görüşlerin eskiyi çürütmekte oldu. Evet, sönüp gidiyor. Eskisinin düşüncesi, eski düşünceyi artık çürütüyorlar. Sözü edilen görüşü savunmaktan vazgeçildi. Evet, eskiden ticari olarak yazıldığını söylüyorlardı. Artık sönüp gittiğine göre bu düşünceyi artık savunmuyorlar. Eski anlayışın da kabul edilebilir yanları oldu. Yani evet, biz böyle hala düşünüyoruz bazı yönleriyle falan diyorlar mı? Demiyorlar. Eski anlayış artık sönüp gidiyor. Yani artık eski anlayış kabul görmüyor olacak. Cevabımız Edirne arkadaşlar.
Bu parçada altı çizili sözle anlatılmak istenen hangisidir diye sormuş. Günlük yaşamda bizi oltaya düşürecek birçok unsurla karşılaşabiliriz diyor. Günümüz dünyasında biraz da böylesi durumlarla iç içe yaşıyoruz. Dikkatli olmazsanız bir anda böyle bir durumla karşılaşmak zorunda kalabilirsiniz. Bu oltaya düşmek argoda da çok kullanılır aslında. Hani bir kızı oltaya düşürmek ya da bir erkeği oltaya düşürmek. Hani onu etkilemek anlamında, aklını çelmek anlamında kullanılıyor. Ya da şu an sanal alemde aklınızı çelebilecek, sizi oltaya düşürebilecek bir sürü satış departmanıyla karşılaşabiliyorsunuz. Çok güzel bir elbise görüyor ve sizi oltaya düşürüyor. Yani aklınızı çeliyor gibi bir durum söz konusudur. Yine cevabımız Bursa olacak. Aklımızı çelebilecek unsurlar. Oltaya düşürmek, aklını çelmek için kullanılan çok güzel bir unsurdur. Belki A'ya düşenler olabilir. Kişiyi zorlayan şartlar. Burada oltaya düşmekte direkt bu anlam yok. Ama şöyle düşünebilirsin. Oltaya düştü. Sonra gitti o elbiseyi aldı. Elbise kötü çıktı. Sonra zorlandı. Ailesiyle kavga etti falan. Bak çok uzak anlamı bu. Onun için ne yapacağız? İlk akla ilk gelene odaklanacağız. Oltaya düştük. Yani bizi çeldi. Aklımızı çeldi demek. Sonra zor durumda kaldık mı kalmadık mı biz bunu bilemeyiz.